Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tanju Akdoğan'ın e, tırı ve dorsesiyle Türkiye haritasındayız. Önce bir e, aracı bir gösterelim. bir otuz sekizde çekmiştik biz bunu. bir otuz dokuza editlenmiş gerçi. bir kırka geçtik ama tam sürüm geçmediği için bir otuz dokuzda da kullanabiliriz. Herhalde bir kırka da e, editler diye düşünüyorum. E, ben biraz kullandım. Gayet e, fiziği, sesim falan her şeyi çok güzel. Hatta şöyle bir çalıştıralım. Şöyle el frenini bir çekelim de. Yani ara gazları falan gayet güzel. Ee, içinden de hatta göstereyim. Direksiyon animasyonu var. Ve koltuk, e, cam animasyonu var aynı zamanda. Mesela camı açalım. Araç çalışmadan tabii açılmıyor. Evet. Cam açılıyor. Burayı kapatalım. Bir de sağ cama bakalım. Bak, sağ camı açtığımızda koltuk dönüyor. Yani koltuk animasyonu yapılmış. Kapatınca da tekrardan yerine geçiyor. Şurada Türk bayrağı e, dışarıdan gözüküyor ama içeriden gözükmüyor. E, hatta şöyle bakalım bir. Sıfır kamerasına mı geçelim bir? Sıfır kamerasına bir geçelim. Dışarıdan gözüküyordu. Evet bakın. Orada bir hata var. İnşallah düzeltir. E, isterseniz bunu e, şömine yapabiliyorsunuz ama Türk bayraklı bence daha güzel. Daha da güzel gözüküyor. E, yani işi bu şekilde. Gayet güzel olmuş. Arkasında dorse ile beraber geliyor. Ee, arkasında bu şekilde e, bir otuz sekiz lira zaten okumuştuk hep beraber. Biz bilinmeyenleriz, ansızın gelir, ansızın gideriz diye. Altta da e, paspasta da farklı bir söz var. Sana hep benden söz edecekler diye. Yani dorse de e, tır da gayet güzel. Fiziği de var. Kendine özel fiziği de var. Yani her şey gayet normal. Retarder sesi de var. Ve aynı zamanda Türkiye haritasındayız. Türkiye e, Projection haritasında e, güncellenmiş bir otuz dokuzda. Şuraya farklı yollar eklenmiş. Hatta zaten şu gitmediğimiz yerleri göreceksiniz. Bodrum yoktu. Bodrum eklenmiş buraya, Muğla'ya. Şuradan e, buraları zaten gitmiştik. Taksiyle gitmiştik. E, hangi araç olduğunu bilmiyorum ama taksi bir modu çekmiştik. Köyceğiz, e, Fethiye, buraları hep gezdik.
E, Kaş eklenmiş. Ya da biz Kaş'a gittik mi hatırlamıyorum ama eklenen e, yerler şöyle. Alanya, Silifke, buralar yoktu. E, sonra benim gördüğüm kadarıyla e, Hatay'a kadar geliyordu yol. Şimdi Hatay'dan Laktika e, ve Tarsus, yani Suriye'ye doğru inmiş. E, daha da farklı yerler mutlaka eklenmiştir. Şuradan hatta e, Azerbaycan, Azerbaycan Bakü'ye kadar gitmiştik bir önceki bölümlerde. E, buralara da tekrar gideriz. Şuradan e, Projects'in haritasından dolayı e, Rusya da geliyor. Hatta buradan Türkiye'den Rusya'ya geçiş de yapabiliyorsunuz. Biz bugün e, Alanya'dan Adıyaman'a doğru gidiyor ama o kadar gidemeyiz. E, Silifke'den Mersin'de bırakırız. Yollar gayet güzel, virajlı falan, birazcık e, sıfır kamerasında gezdim. Şuralarda falan bayağı bir zorlanabiliriz. Yokuş var. İniyorsunuz, çıkıyorsunuz. Çok zaman kaybetmeden şöyle aracın içine geçelim. El freni de salalım. Ben malı aldım. Hatta şöyle de göstereyim ne aldığımızı. Ee, ayık çekerleri yirmi bir ton. Biraz zorlayabilir bizi rampalarda. O yüzden çok, çok vakit kaybetmeyelim. Yani fiziği falan gayet güzel. Hatta hemen şunu da göstereyim. Bir gece yapalım. Bir gece yapalım. Işıkları bir açalım mı? Ya gecedeyken de ışıklar çok güzel gözüküyor. Çok hoşuma gitti. Sıfır yapalım şöyle, çift sıfır. Evet. Bu şekilde hem dorsenin hem dorsenin hem de e, aracın ışıkları gayet güzel yanıyor. Hatta şöyle de yapalım. Sıfır kamerasında, pardon, sıfır tuşuyla açabiliyorsunuz. O tuşuyla veya sıfır, hangisini atadıysanız. Evet. İçeriden yanıyor. Gündüz yanmıyormuş. Gece e, yanmaya başladı. Giderken de böyle kırmızı bir e, ışık açabilirsiniz. Gayet güzel gözüküyor. Biz tekrardan sabah on yapalım. Tamamdır. Her şey hazır. Tamamdır. Hadi çıkalım.
Yani hem e, indirdiğiniz linkte hem dorse gelecek hem de aracın linki gelecek. Her ikisi de e, mevcut. seksen dokuz megabaytlık bir e, boyuta sahip. Yani çok da büyük de değil. Mersin'e doğru yola çıkıyoruz. Buralar birebir yapıldığını yaz falan yazmışlar. E, buralarda yaşayan, giden, gören falan varsa onlar da yazabilirsiniz. Araç e, hazır geliyor. Herhangi bir yapılandırma yapamıyorsunuz maalesef. Hem dorsede yani rengini falan hiçbir şey değiştiremiyorsunuz. Ne slot, her şey hazır. Direkt indiriyorsunuz. Modu aktif edip kullanabilirsiniz. İki tane sesi var korna. Biri normal. Fiziği görüyor musunuz frene bastığınızda? Yani nasıl sallanıyor? Bu normal korna. Bu da havalı kornamız. Abi her oyunda kırmızıya takılmak zorunda mıyım ben ya? Vallahi kaderimiz bu ya. Ama gayet güzel gözüküyor. Lastikleri falan hepsi kendine ait. Gayet güzel yapmış. yirmi bir tonluk olduğu için araç kalkarken biraz zorlanıyor. Bakalım rampalarda çıkabilecek miyiz? Vallahi kırmızı yandı ama geçeceğiz. Giderken ilçelerin e, tabelalarını falan görebiliriz. Gazipaşa Mersin diyor. Havalimanı mesela. Kırmızı yanıyordu ama biz geçelim. Vakit kaybetmeyelim. Şuradan e, sahili falan görebiliyorsunuz. Alanya sahili. Yani ben gitmedim ama mutlaka gideniniz e, yaz tatilinde falan vardır. Alanya'dan çıktık. Biliyorsunuz bayağı bir e, sıcak kışları da normal geçiyor. Muhtemelen kar yağıyor mu? Yani yağdığını sanmıyorum ama kışları bile ılık geçiyormuş. O derece sıcak. Çünkü Türkiye'nin en güneyi. Hele bu küresel ısınmadan dolayı e, daha da bir sıcaktır muhtemelen.
Yani çok böyle basmıyorum. Yolun, e, izin verdiği kadar basalım. Çünkü ileride zaten virajları göreceğiz. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermeyelim. Işıklarımızı açalım. Bir dakika, nereye geldik? Gazi Paşa. Ops. Durduk yere niye fren sıkıyorsun? Tanker kaza yaptıracaksın bize. Evet, sağ taraf Gazi Paşa'ya gidiyormuş. Sol tarafta benzinlik. Bundan önce bir araç daha vardı. Renault Premium diye. Ee, yolu neredeyse göremeyecek kadar bir arkadaş perde yapmış. Yani tam onu indirdim. Onda sesi falan varmış. Ee, açıklamalarını okudum. Gayet güzeldi. Ya indirdim, kurdum, her şey okey. Abi aracı bir çalıştırdım. Yani neredeyse pencerenin yarısından çoğu perde. Dedim biz bununla gidemeyiz. <laughs> Yani sorun yaşarız. O yüzden yani bunun da önünde Tanju Akdoğan'ın e, kendisinin yazdığı bir yazı var. Kaldıramıyoruz ama çok da bir etkilemiyor. Öbürü aşırı derecede bir perde vardı. Yani orada bir hata var mutlaka. Şu an gazı kökledim ama araç gitmiyor. Yokuşlara çıkmaya başladık çünkü. Evet, şurada da viraj varmış. Araçta rotarder var. Ee, aşağı inerken rotarderı kullanmaya çalışırız. Bakalım ses geliyor mu? Çünkü sıfır... Ops. Abi nasıl devirdik aracı öyle? <laughs> Şaka gibi ya. Şöyle yapalım. Ya çok da hızlı gitmiyorduk ki. Yani otuzda kırkta mı? Maksimum elli ile gidiyoruzdur yani. Orada aracın devrilmesi ihtimali çok düşük. Yani fiziğinden dolayı olabilir belki. Ne diyorduk? Aşağı inerken e, rotarder falan kullanırız. Bakalım sesi geliyor mu ama kendi sesi, orijinal sesi e, gayet güzel. Şuralara yine biraz yavaş girelim de. Dönerken birazcık sorun yaşayabiliyoruz. Fizikten dolayı.
Oho dönüşü var. Da, yani tamamen bir dağlık bölgedeyiz. Abi ara gazı bile süper ya. Yani bence dediğim gibi gerçekten indirip kullanın. Aracın sesi gayet güzel. Arkaya da bir müzik falan koyarsınız. Bu araçla uzun yol gider yani, yapılır. Evet, rotarder sesimiz yani çok böyle hissettirmiyor kendini ama inceden bir ses geliyor. Yani daha böyle anlaşılır bir ses olursa yani virajları birazcık yakacık. Sağ tarafta yakacığı gördük. Camiyi de koymuşlar buraya. Evet, Yakacık'tan çıkıyoruz. Küçük bir e, ilçe sanırım. Yani girmemizde çıkmamız e, bir oldu. Yakacık'ta oturanlar biraz şanslı galiba. Hemen sahilin dibinde yedi yirmi dört denize girebiliyorlardır. Virajlar da efsaneymiş yalnız. Araç da yolda tadından yenmez yani. Tam efkar dartmalık derler ya, böyle koyacaksın arka tarafta müziği. Yani bu yollarda aracın sesi de on numara. Ops, dönemedik ya. Bayağı bir hızlı girdik şuraya. Tamam, kazaya sebebiyet vermedik en azından. Çok viraj yok ileride sanırım. Artık yavaş yavaş düzlüğe çıkacağız. Hatta çift şerit vermişler. Buralarda yağ yeni olduğu için e, ara ara droplar yiyebilirsiniz. İkinci kez gittiğinizde droplar muhtemelen kalkacaktır. Çünkü e, yüklendiği için hem gidiyorsunuz hem yüklendiği için ufak ufak sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Çekişi gayet güzel ya. Yani çok da böyle zorlanmıyoruz. Ben dedim virajlarda zorlanırız ama Yani elli ile falan gayet rahat çıkıyor. Tam gaz gitmiyoruz. Ee, yarım gazla gidiyorum. Virajlarda sıkıntı yaşayabiliriz çünkü. Az önce yattık. İkinci kez olmasın diye. Aracın da biraz da fiziği var. Neresiymiş bu? Anamur. Evet. Anamur ilçemize geldik. Buralar Alanya'ya mı bağlı acaba, Mersin'e mi bağlı? Silifke, Mersin Silifke diye, Mersin Silifke'ye bağlı diye biliyorum ama yanlış da biliyor bile e, olabilirim. Yanlışım varsa mutlaka e, yorumlar düzeltin. Of, fiziğe bak nasıl yaylanıyor. Sol tarafta otogar varmış. Mersin Silifke düz gideceksin diyor. Biz Silifke'de e, Silifke'de falan bitirebiliriz. Yani çok da dediğim gibi uzun olmasın. Çünkü yol bayağı bir gidiyor. Kahramanmaraş'a falan doğru gidiyor. Oraya kadar gidemeyiz. Çünkü ha, aklıma gelmişken e, dün neden video geç geldi onu da söyleyeyim. E, ilk gösterim olarak gö- e, yapmak istediğim ilk video için yani videonun o kadar e, geç yükleneceğini e, tahmin etmedim. Yani Vodafone'da mutlaka bir altyapı güncellemesi mi bir şey yapmış. Yani bildiğiniz adamlarla kavga ettik. üç kere dört kere aradım gündüz. Dedim abi bildiğin on bir gigabaytlık e, bir videoyu on bir gigabayt ya. Adamlar yüz gigabayt iki yüz gigabaytlık oyunu yüklüyorlar. Nasıl yüklüyorlar hayret ediyorum. Ki elli megabayta kadar yükselttik yani. Ama yükleme hızı çok düşük. Onlar herhalde indirme hızını mı yükseltiyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyorum. E, yükleme hızı berbat. Ya on altı saatte bir yükledi ya. Yani gece saat e, yaklaşık dört gibi e, verdim. Yani sabah ona hazır oluyordu. Yani altı saat maksimumda yüklüyordu. Ama bu videoyu bilmiyorum. Yani işimi gördüm, yattım, kalktım. Dedim herhalde video yüklenmiştir. Sabah onda bir kalktım baktım daha yüklenmemiş. Dedim herhalde bir iki saatte yüklenir. Yani arada oluyor böyle güncellemeler. Ama saat dört oldu, beş oldu, altı oldu. Çok şükür dedim yüklendi. Bir de ilk gösterim yaptık yani. Düşün. Yani o konudan dolayı e, yani özür dilerim ama benim hatam değildi. Bilginiz olsun.
Ama ona rağmen e, küçük bir kanal olmamıza rağmen yine de bir güzel izlenim e, kazandırmış. O videonun devamı gelecektir. Yoruma da yazmışsınız devamı gelsin diye. E, onun devamını çekeriz. Zaten çok uzun olacak diye görevi bitirmedim. Yarıda bıraktım. Otomatik zaten kaydediyor. Kaldığımız yerden devam ederiz. G T A beş oynayacaktık. E, o da maalesef versiyon hatası verdiği için e, şu an için askıya alındı. Eğer düzelirse versiyon hatası ara ara girip bakacağım. Versiyon hatası düzelirse e, onun da serilerini devam ettiririz. Evet, Silifke'ye fazla bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Çünkü ileride virajdan sonra gelmiş olacağız muhtemelen. Buralar da bayağı güzelmiş ya. Yani hem sahil hem virajlar. Birazdan ormanlık alana doğru giriyoruz galiba. Yol onu gösteriyor çünkü hafiften böyle bir iklim değişikliği var. Kardeş iyice bayılttınız bizi burada var ya. Yani hafif hafif geleyim diyorum. Çok tıkanmasın. Ama siz de vur dedik öldürmüşsünüz. Bu kadar da yavaş gitmeyin ya. Yani gazı kök desem öndeki araçların hepsini <laughs> önüme alıp götüreceğim o derece. Kardeş bas biraz bas. Adam taksi tır gibi gidiyor. Ben yüklüyüm yani. Hadi onun arkasında pick-up falan var. Ama bu kadar da yavaş gidilmez. Gerçi öndekiler de yavaş gidiyor. Adam ne yapsın? Virajlar bitti dedik ama hiç de bitecek gibi değilmiş. Daha önümüzde bayağı bir viraj var. Sahili unuttuk artık. Ee, daha sırasında gidiyoruz. Ya aracın sesine gerçekten bayıldım. Yani orijinali mi bilmiyorum ama e, diğer araçların seslerinden gerçekten farklı. Hani <clears throat> sırf sesinden dolayı indirebilirsiniz. O derece söyleyeyim. Eyvah, yokuşa denk geldik. Yani bayılmazsak çıkarız. Önümüzdekiler giderse ha gayret.
Yani ilk defa şurada zorlandık. Yani aşağıdan kaptırıp gelseydik sıkıntı olmayacaktı. De yine yirmi ile falan çıkıyor. Yani çok da kötü değil. Hem önümüzdeki de birazcık aramızı açmış oluyoruz. Şöyle bir bakalım mı? Çok yolumuz var mı Silifke'ye? Çok varsa yani çok bir şey yokmuş. Tamam. Şurada ee, benzinlikte bak. Şurada benzinlikte bitiririz. Şuraya hatta nokta atalım. Kaçırmayalım orayı. Orada bitiririz. Burada bir zıpladık. Ee, virajı sert aldım. Bir fizik hata, fizik sorunu yaşadık orada. Bir zıpladı araç orada. Yani dediğim gibi al oyna yapmış ama e, hani dedim bize de keşke seçenek verse ama gerçekten gerek yok. Yani sesiyle fiziğiyle on numara olmuş. Ya Tanju arkadaşın gerçekten eline sağlık. Ee, yani ben mod yapmayı bilmiyorum. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum şahsen. Ben sadece kullanıcıyım. Alır kullanırım. Tanıtırım. Ee, mod yapmak onların işi. Muhtemelen kendi kanalları vardır diye düşünüyorum. Kendi kanallarında da burada ne olmuş? Yol çalışması mı var? Yolu genişletecekler. Asfalt mı döküyorlar? Bir şeyler yapıyorlar. Yani yazılım yazılım işi bilenler galiba e, mod yapabiliyor. Çünkü <clears throat> bir sürü ayrıntısı var onun. Yani mutlaka e, her işin bir zorluğu var tabii. Şimdi bazı arkadaşlar e, içinden düşünüyordur. Abi video çekmekte ne var? Abi video çekmekte bir şey yok. Video çektikten sonra onun arka tarafta bir dünya işi var. Geçen canlı yayında arkadaşım bir tanesi dedi. Abi video çekmekte ne var diye. Belki denk gelmişsinizdir. Abi video çekmek bir şey değil. Ee, videonun konusunu bulmak. Ee, ikincisi e, renderlamak, yüklemek, e, yazısı, onun kapak resmi, e, ayrıntıları, yani alt tarafta etiketleme, etiketlemeleri falan var. O etiketleri buluyorsunuz. E, modları bulmanız gerekiyor. Etkili modlar olması gerekiyor. Yani bir sürü ıvır zıvır var yani. Yani sadece video çekmekle iş bitmiyor.
Yoksa herkes video çeker kafasına göre. Evet, Silifke'ye geldik. Silifke'de izleyen arkadaş varsa ona da buradan selam olsun diyelim. Şurada ileride bir benzinlik nokta atmıştık. Oraya girelim, bitirelim. Tak, kamyonun girdiği yer mi? Evet, kamyonun girdiği yermiş. Bayağı bir darmış burası ya. Birazcık çimin, çimenliğe falan çıkacağız ama. Şöyle, şöyle yanaşalım. Tam benzinliğe girmeyelim. <clears throat> Hop. Direksiyon animasyonumuz da var. Kalkıyor böyle. Gerçekte de öyle mi bilmiyorum tabii. Birazcık yamuk yanaşmış olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz e, bu şekilde. Hem Tanju Akdoğan'ın e, tırı ve dorsesini sürdük e, Alanya'dan Silifke'ye doğru. Türkiye e, haritasının hem indirme linkini hem de aracın linkini açıklama bölümü bırakacağım. E, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.